Merhabalar. Biliyorsunuz yaklaşık 12-13 ay önce saç ekimi yaptırdım. Bu süreci en baştan itibaren sizinle paylaştım. İşte 3 ay, 6 ay, 9 ay gibi neler oldu, neler yaşadım. Şimdi artık sürecin sonuna geldik. Biliyorsunuz saç ekimi uzun bir süreç. Yani yaklaşık bir yıl gibi bir süre gerekiyor. Benim de şu an 13 ay falan oldu. Aslında daha farklı bir video yapmayı planlıyordum. Yani saçlarımı boyatayım, işte 12. ay videosu öyle olsun falan diye düşünüyordum ama yani içinde bulunduğumuz durumu biliyorsunuz. Biraz problemler var. O yüzden evdeyken birçok kişi de soruyordu işte son durum ne oldu gibi. Evdeyken bu videoyu çekmek istedim. Şimdi videonun akışı şu şekilde olacak. Son halimi zaten görüyorsunuz. Birazdan eski halimle detaylı bir şekilde kıyaslayacağım. Yani işte ön, arka, üst ne durumda onları göstereceğim. Sonrasında da bana sürekli gelen sorulardan 3-4 tanesini cevaplamaya çalışacağım. Kendi fikirlerimi sizinle paylaşacağım. Bundan sonra ne yapmayı planlıyorum yine onu da anlatacağım. Şimdi eski halime bir bakalım. Bir kıyaslamasını yapalım bakalım. 12 ay sonra ne duruma gelmişim. Önceki videoları izlemediyseniz onları da izlerseniz sizin için daha iyi olur. Sonuç olarak bu halimi görüyorsunuz ama ilk halimi görürseniz daha açıklayıcı olacağını düşünüyorum. Şimdi eski halime bir bakalım. Evet, şimdi hangisinin yeni hangisinin eski olduğunu söylememe gerek yok herhalde. Yani bu fotoğrafı da az önce çektim. Çok net olması açısından. Şimdi burada ne görüyoruz? Gördüğünüz gibi ön taraf tamamen boş. Yani buralarda hiç saç yok ve de şu kısımlarda çok zayıf. Yani olan yerlerde gayet zayıf. Şimdi ek olarak bir şey daha söylemek istiyorum. Burada tabii kafada saç olmadığı için şöyle gözlük mesela çok büyük gibi duruyor. Kulaklar biraz daha kepçe duruyor. Hani saç olmadığından dolayı. Burun yine böyle daha büyük duruyor. Yani işin aslı saç olmayınca kafa biraz küçük gibi durduğu için her şey böyle sanki ya anlamsız gibi oluyor işin aslı. Şimdi şuraya baktığımızda gördüğünüz gibi bakın burada kulaklar biraz daha ortaya çıkmış. Neden? Çünkü saç yok. Burada çok belli olmuyor. Tabii o güne göre daha <laughs> kilo aldığım için yüzüm biraz şiş. Şu ön kısmı görüyorsunuz. Yani aradaki farkı Yani görmek için herhalde şey gerek yok. Yani özel bir şeye gerek yok. Arada gayet uçurum var. Ön kısımdan böyle. Daha önce söylemiştim. Alın çizgisini yine kendi isteğiniz doğrultusunda onlar bir yer öneriyor. Siz kendiniz seçiyorsunuz. Kendi kararınız doğrultusunda bir alın çizgisi belirleniyor. Ben biraz daha aşağıdan istedim. Neden? Çünkü daha önceden <laughs> buralar çok boşluk olduğu için biraz daha alt kısımdan istedim. Şimdi dediğim gibi saçlar olduktan sonra yani gözlük de daha iyi duruyor. Gözlüğü, işte güneş gözlüğünü böyle başınıza saçınıza tutturabiliyorsunuz. Gayet güzel duruyor. Yani burada bakın gözlük dev gibi duruyor. Aslında normal bir gözlük. Saçlar uzayınca, ortaya çıkınca gözlük daha iyi duruyor diyebilirim. Şimdi bir de arkadan bakalım. Şimdi arkada aslında bir değişiklik yok. Gördüğünüz gibi eski hali bu. Yeni hali bu. Şuralara aldanmayın. Bu benim tıraş stilimle ilgili. Buraya dediğim gibi kanmayın. Buraları makineyle aldırdım. Şöyle şu kısımda görüyorsunuz. Donör bölgede herhangi bir değişiklik yok. Yine eskisi gibi sık. Yani burada tabi kullanılan ince uçlu iğnelerin etkisi çok milimetrik çalıştıkları için burada herhangi bir sorun yok. Yani kimse gelip de bana aa işte buradan saç mı alındı, saç mı ektirdin falan demedi. Gördüğünüz gibi arkada bir problem yok. Bir değişiklik yok. Aynı şekilde duruyor. Şimdi üstten ne durumda ona bakalım. Şimdi gördüğünüz üzere sol tarafta eski halimi görüyoruz. Bakın buralar bayağı açık. Şu kısımlarda zaten hiç saç yok. Ya gördüğünüz gibi çok dengesiz görünüyordu. Yani şöyle söyleyeyim. Ben üstlerden hiç kestirmiyordum. Yani bu kısımlar hiçbir zaman uzamıyordu. Onu söyleyeyim. Zaten zayıf, güçsüz durumdalardı. Şimdi şu anki halime baktığımızda aradaki yoğunluğu görüyorsunuz. En basitinden artık üst kısımlar da uzamaya başladı. Yani ekilen yerler uzamaya başladı. Şu kısımlarda da görüyorsunuz, şuralarda özellikle gayet yani dolgun görünüyor saçlar. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi aralarda boşluk var. Eskisinde daha çok ama bunda da yine var. Şimdi burada olay ne? Saç ekiminde Biliyorsunuz kan dolaşımı çok önemli. Kan dolaşımında, yani tepe noktada çok hızlı bir kan dolaşımı olmadığı için bütün saç ekimlerinde tepe kısımları önlere göre biraz daha seyrek oluyor. Şimdi bende de yine aynı durum geçerli. Ama dediğim gibi eskiden hiçbir şekilde üstlerden yani kestirme şansım olmuyordu çünkü uzamıyordu. Ama şu anda önler ve üstler gayet güzel uzuyor. Yani önler çok başarılı. Yani üstler de başarılı ama yani %60-65 gibi diyebiliriz. Tabii ki %100 değil. Bunun sebebi de yine az önce söyledim. Kan dolaşımı ile ilgili. Saç ekiminin yani şu anki süreç bu. Belki 5 sene sonra bunu da geliştirirler. Şu anda durum bu. Üst kısımlar biraz daha seyrek oluyor diğer yerlere göre. Şimdi son durum bu. Öncesi sonrasını gördünüz. Zaten diğer videoları izlerseniz de yine göreceksiniz. Şimdi bana en çok gelen sorulardan 3-4 tane cevaplamak istiyorum. İlk soru, memnun musun? Çok memnunum. Neye göre memnunum? Çünkü önceki halimi siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum. Eski fotoğraflardan, işte YouTube'da eski videolarımdan biliyorum. Önceki haline göre arada uçurum var. Bu bir. İkincisi de çevremde birçok kişi saç ektirdi. Onlarla kıyasladığımda, yani onların öncesi sonrası halimi gördüğümde, burada fiyat da önemli. Yani benim ödediğim miktarın 2 katını ödeyip de maalesef kötü sonuç alan insanları da gördüğümden dolayı kıyaslama şansım oldu. Ben süreçten gayet memnunum. Düşünüyorsanız kesinlikle yaptırın. Ağrı yok, sızı yok. Gerçekten yani bir 10 yıl gençleşiyorsunuz diyebilirim. İkinci soru yine bana en çok gelen sorulardan. Bu konu hakkında aslında yeni bilgi sahibi oldum ben de. Mavi su. Yani herkesin konuştuğu bir şey var. İşte mavi su döksek, saç serumu falan da deniyor herhalde. Döksek çözülür mü? İşte çok iyi çıkıyormuş, gürleşiyormuş vesaire. Ben diğer videolarda bununla ilgili düşüncemi, yani tahminimi söylemiştim. Haklı da çıktım. Neden? Çünkü mavi su kullanan bir arkadaşım var. Yani bizzat biz de merak ediyorduk. Onun düşüncesi de şuydu. Yani insanların işte bir yıllık süreçte saç ekimi sürecini hiç uğraşmadan, ne bileyim işte o rakamları vermeden 300 liraya, ne bileyim tam fiyatını bilmiyorum da 150-200 liraya gibi bu işi çözeceğini düşünüyordu. Ben de daha önce de söylemiştim. Bana saçma geliyordu. Şimdi kullanan arkadaşım bir 5-6 ay kadar kullandı. Şimdi onun görüntüsünü de özellikle çektim ki hani bilgi olarak size sunayım. Öncesi sonrası ne olduğunu göstereceğim. Bakın bakalım işe yaramış mı? Evet, gördüğünüz gibi mavi su kullanan arkadaşımın görüntüsü bu şekilde. Önden bu şekilde. Üstten bu şekilde. Arkadan çekmedik ama arka bölgesi de zayıf. Yani gönül isterdi ki işe yarasın ve ben de sizinle paylaşayım. Yani bakın işe yarıyor. İşte 12 ay beklemenize gerek yok. Çok fazla para vermenize gerek yok. 150-200 liraya işte çözebilirsiniz falan. Yani ben de isterdim böyle bir şey olsun. Herkes ister. Ama maalesef durum bu. Bana da birçok kişi soruyordu. Mavi su işe yarar mı? Yani gördüğümüz üzere yaramadı. Zaten yarasaydı bir sürü başka arkadaşlar da takip ediyordu. Hani bu arkadaşımın sürecini. Eğer işe yarasaydı herkes alacaktı. Maalesef işe yaramadı. Tahminimde doğru çıktı. Yani haksız çıkmadım diyebilirim. Şimdi en çok aldığım sorulardan bir tanesi, ikinci seans düşünüyor musun? Şimdi ikinci seans düşünmüyorum. Saçlarımdan gayet memnunum ama üst kısımlar için farklı bir şey düşünüyorum. Şimdi saç ekimi adı üstünde, yani saç nakli. Nedir sistem? Donör bölge, yani enseden alıp buraya naklediyorlar. Yani olmayan bir saçı çıkarmıyorlar. Buradakini buraya koyuyor. Yani dengeliyor diyebiliriz. Şimdi benim zaten üst kısımlar biraz seyrek kaldı. Saç ekiminde az önce bahsettim. Üst kısımlar seyrek kalıyor kan dolaşımı ile ilgili. Tekrar yani ikinci seans yaptırmam saçma olacak. Neden bu sefer? Belki de arka bölge biraz daha açılacak, yani seyrelecek. Bunu istemiyorum. Ne istiyorum peki? Instagram'da S-Klinik diye bir şey var. Birçok kişi görmüştür. Reklamları da vardı. İşte ekmiyoruz, çoğaltıyoruz falan diyorlar. Yani olan saçları çoğaltıyorlar. Ben onlarla iletişime geçtim. Bir sürü örnekler var. İşte videolar attı, konuştuk vesaire. Yani şunu söylüyorlar. Donör bölgesinde saç olmayan birisi bile hani saç ekimi öncesi bize geliyor. İşte orada biraz saç çıksın ki ben oradan alıp ön kısma ektireyim şeklinde.
12 seans uyguluyoruz diyorlar. Sonrasında yani öyle bir seviyeye geliyor ki saçlar tekrar ektirmeye ihtiyaç duymuyor. Yani şurada biraz çıksın alıp öne ektireyim diyen adam bu işlemler sonrası, bu seanslar sonrası saç ekimine ihtiyaç duymuyor diyorlar. Tabii bir sürü örnekleri de var. Fotoğraflarla işte paylaşmışlar. Ben onlarla iletişim halindeyim. Bakalım yani şu süreç bir geçsin, her şey normale dönsün. S-Klinik'le görüşüp bu seyrek kısımlar için gideceğim, ayrıntılı randevu alıp muayene olacağım. S-Klinik'ten yaptırmayı düşünüyorum. Yani olan saçlarımı çoğaltayım. Tamam, ektirdim. Alın çizgisi sonuçta ekimle çok daha güzel oldu. Tam istediğim gibi oldu. Geri kalan kısımları da S-Klinik üzerinden çözmeyi düşünüyorum. Dediğim gibi iletişime geçtim. Hayat normale dönsün. Randevu alacağım. İşte işlemleri yaptıracağım. Bunu da yine saç ekimi oynatma listesi altında sizinle paylaşacağım. En azından siz de ya bir sürü fotoğraf var ama en azından yaptıran birini görmüş olursunuz. Şu anda ben YouTube'da örneğini görmedim. Onlar da dediler ki bizim için de güzel bir referans olur sizin böyle bir şey yapmanız. Bakalım, öyle bir uygulama düşünüyorum. Her şey normale dönsün. O şekilde yapıp sizinle paylaşacağım. Yani siz de görürsünüz artık işe yaramış mı yaramamış mı. Dediğim gibi paylaştıkları görsellerde gayet iyi görünüyor. Bizzat kendim de yaptırıp size sonucu video şeklinde açıklayacağım. Bu da yine <laughs> birçok kişinin işine yarar diye düşünüyorum. Evet, son soru da şuydu. Ne kullanıyorsun? Yani hangi şampuanı kullanıyorsun? Hangi sabunu kullanıyorsun? Şimdi saç ekimi yaptırdığım yerle de bir sürü video çektim biliyorsunuz. Onlar bana dedi ki yani sana herhangi bir şampuan vesaire önermiyoruz. İlk etapta ilk 3 ay onların verdiği ürünleri kullanmıştım. Sonrasında doğal olsun diye işte beyaz sabun kullanıyordum. İşte zeytinyağlı sabun vesaire kullanıyordum. Ama tabii sabun ne yapıyor? Cildimizi kurutuyor. Siyah sarımsaklı şampuan var Bioxy'nin. Onu gördüm. Kendim test etmek istedim. Kullandım. 2 aydır falan siyah sarımsaklı şampuan kullanıyorum. Yani kokusu da çok güzel. Kendisinden de çok memnunum. Yani kullandıkça zaten hacim kazandırdığından bahsediyor. Ben bunun gerçekçi olduğunu düşünüyorum. Yani ben kullanıyorum, memnunum. Şöyle ki yani duştan çıkarsınız da işte ya da işte sabah uyandığınızda yüzünüzde böyle dökülmeler olur ya. O neyden kaynaklanıyor? Yani cildiniz kuruyor da böyle işte kabuk dökülme falan olur. Krem sürersiniz ya. Yani öyle ki ben duştan çıkıyorum.
Tabii şampuanla işte saçımı yıkıyorum, yüzümü yıkıyorum vesaire. Duştan çıktığımda yani o kadar güzel nemlendiriyor ki hiç kreme bile ihtiyaç duymuyorum. O konuda gerçekten çok memnunum. Mesela dün duş aldım. Sanki böyle yüzümde krem varmış gibi hiçbir şekilde yüzümde işte saç diplerimde herhangi bir kabuk dökülmesi, soyulma vesaire olmuyor. Krem bile kullanmıyorum. Gerçekten çok memnunum. Yani tavsiye ederim. Bir deneyin. Beğenirseniz kullanırsınız. Ben gerçekten memnunum. Bundan sonra da kullanmaya devam edeceğim. Gayet güzel. Evet, saç ekimi 12. ay videosu bu şekildeydi. Dediğim gibi bundan sonraki süreçte S-Clinic'le devam etmeye karar verdim. Bir de onu deneyeceğim. Yaptırdığım zaman zaten tekrar size video çekerim. Sorularınız varsa yorumlar kısmına yazarsanız hepsini okuyup cevaplıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.